Merhaba teknoloji sevenler. Ben Fırat Çeşmeli. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün AirPods Pro ile beraberiz. Ben bir sadece kullanıcı olarak size kendi fikirlerimi söyleyeceğim. AirPods, AirPods Pro hakkında aşırı derecede bir bilgim yok. Teknoloji uzmanı da değilim ama teknolojiyle merakım var. Daha önce T W S kulaklıklarım vardı. Ondan sonra AirPods Pro'ya geçtim ve kanalımda ilk defa teknolojiyle alakalı bir şeyler paylaşıyorum. Kara Cuma zamanında almıştım. Teknosa'da son bir tane kalmıştı Manisa Akhisar'da. Manisa Akhisar'da ayrıca ben kuaförüm. Erkek kuaför olduğum için böyle bir kulaklıklar benim daha işimi iyi götüreceği için bunu tercih ettim. bin altı yüz liraya geldi o zaman bana. O zamanki fiyatı normalde iki bin iki yüz iken Kara Cuma gününe özel bin altı yüz T L'ye almış bulundum. Şimdi şöyle göstereyim. Diğer AirPods'lardan farkı biraz da bu şekilde olması kutunun. Ee, biliyorsunuz powerbank görevi görüyor. Bu kulaklığı bunun içine taktığım anda ve bitmiş kulaklığı içine taktım. beş dakika boyunca ne bileyim oyalandınız, bir şey yaptınız. Tekrar kulağınıza taktığınızda tam tamına bir saat konuşma fırsatı veriyor size. Diğer e, AirPods Pro'la AirPods Pro ile diğer AirPods'ları karşılaştırdığınızdaki aradaki şarj farkı da bu. Bayağı uzun gidiyor şarjı. Ben bitiremedim. Çünkü tek tek kullanıyorum gün içerisinde. Kuaför olduğum zaman, kuaför olduğum <laughs> zaman diyorum. Kuaför olduğum için bunu gün içinde kullandığım zaman birini çıkarıp birini takıyorum. Bir gün boyunca kesinlikle şarjını bitiremedim. Ben her akşam şarjı takma alışkanlığı olan bir insanım. Ee, hiç bu zamana kadar da bitirmek nasip olmadı. Kulaklıkların gürültü engelleyici özelliği var. Bunu daha önce zaten düşünüyordum. Kara Cuma'da da bin altı yüz lira olduğunu görünce, bir tane kaldığını görünce hemen kaptım, aldım. Bir anlık bir karar verdim. Yani Teknosa'ya onun için girmemiştim. Şöyle silikonları mevcut. Ee, S small, L large şeklinde. Siz kendi kulağınıza uygun olan silikonlarını seçip kullanabilirsiniz. Benim şu an kullandığım kendi gelen üzerinde M olması lazım. Onu kullanıyorum. Benim kulaklarım ufak arkadaşlar. Ufak olduğu için e, bunlar aslında bana büyük geldiğini daha yeni öğrendim. Bunu da nasıl öğrendim? Başka videoları izledim ben de. Araştırdım, baktım, denk geldi. E, teknoloji kalan, kanallarına bakıyorum ben de öyle.
Yani aslında e, büyük geldiğine pek anlaşılmıyor. Büyük de gel geliyor demeyeyim aslında size, öyle anlatmayayım. E, küçükleri daha da iyi oturabilir kulağa. Şimdi bunun testleri yapılıyor. E, bunu direkt tanımlanıyor zaten. iPhone cihazları otomatik olarak görüyor. Aynı şekilde Apple Watch olsun, biliyorsunuzdur. Kulaklık, Apple'la alakalı her şey birbirini çok hızlı bir şekilde artık günümüzde görüyor. E, bağladım kulak, kulaklarıma. Bir test yapıyor size. E, size ses dalgası veriyor kulağınızın içine. Tekrardan onu geri alıyor. Kulağınızın içine uyduysa eğer size bir onay veriyor. Tabii ki bu da onay verdi ama bir küçüklerin daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani benim fikrim öyle. Başkası da aynı şekilde bir video izledim. O da aynı şekilde benim gibi uzun bir süre bu kendi gelen içinde silikonlarıyla beraber kullanmış, pardon. Ve e, small silikonlara geçmiş ve memnun olduğunu söylüyordu. Ben de böyle düşünüyorum. Daha kullanmadım ama small'ları ben de kullanmayı düşünüyorum bir ara. Belli bir şey geçtikten sonra. Bası, tizi mükemmel derecede. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bir gün kulaklarım, kulaklıklarımı böyle kulağımda unuttum. İnternet yavaştı, çekmiyordu, öyle bir yerdeydim. O an başka işte uğraşırken birdenbire bir gürültü koptu ve gerçek sandım. Üstüme sanki bir şeyler dökülüyormuş gibi, tabi reklam bir videosuydu. Hemen böyle bir korktum, elim başım <laughs> falan koydum. Ne oluyor dedim, bir, bir yerler yıkılıyor. Ben sanki devirdim, üstüme bir şeyler yıkılıyor gibi oldu. O, o derecede gerçekten çok yüksek bir performansa sahip. Gürültü engelleyici de şöyle söyleyeyim. İzmir'de bir kafedeydim. Bunu ilk aldığımda, şey, ilk aldıktan sonra İzmir'e gitmiştim. İzmir'de bir kafede bir görüşme yapacaktım. Görüşme yaparken tabii kafe o kadar çok kalabalık ki bahçesi. Uğultu, uğultu, uğultu. Gürültü engelleyici modunu açıyorsun. Gürültü engelleyici modunda buralarını böyle bir tanesini olabilir. Fark etmez. İki elle gösterdim ama bir tanesini şöyle basılı tuttum. Şu an hatta gürültü moduna geçti. Kendi sesim biraz daha boğuk, hani duyamıyorsunuz ya, içeriden geliyormuş gibi o derecede oldu. Mesela burada şu an saat vardı bir tane. Tik tak tik tak sesi gitti. Yani direkt sese odaklıyor arkadaşlar. Aramada da aynı şekilde siz direkt karşı tarafla e, görüşmek istiyorsanız bu gürültü modunu açıyorsunuz. Diğer sesleri sizden uzaklaştırıyor komple. İki tane mikrofonu var. Hem içte hem dışta olmak üzere. E, dışarıdaki sesleri ayıklıyor. Size direkt vermiyor. Öyle söyleyeyim. E, karşı tarafa da şöyle bir durum var. E, mesela siz bir koşuya çıktınız. Koşuyorsunuz. Dışarıda arabalar Sürekli korna sesleri. Ya bunları tamamen engelliyor. Sizin karşı tarafın, karşı tarafla daha iyi bir iletişime geçmeniz için kişiye sadece kişinin sesine odaklı bir modu var. Gerçekten çok beğendim. Bu kadara gerek var mıydı? Ben kuaförüm, iş yerinde kullanıyorum. Ama gerçekten araba kullanırken olsun, ne bileyim dışarıda olayım, elimde bir iş oluyor. Yani sadece tek şeyimle bir basıyorsun. Direkt aramayı açıyorsun. Gayet güzel, kullanışlı. Kendi fikrim, e, pişman olmazsınız. Tabi içerinizde diyebilirsiniz bin altı yüz liraya bir kulaklık verilir mi? İşte verilmez mi? Bu tartışma konusudur tabii ki de. Ben e, memnunum. Bir daha olsa verir miydim? Bir daha olsa yine bu kulaklıklara verirdim. Çünkü e, gerçekten çok kaliteli bir kulaklık üretilmiş, üretmişler Apple'ın kendisi. Yani size de tavsiye ediyorum. E, değer mi? Değer. İsterseniz bekleyebilirsiniz. Şu anki kendi sitesinde sanırım bin sekiz yüz lira. Diğer Trendyol gibi uygulamalarda bin altı yüz lira gibi bulabileceğinizi düşünüyorum. Tahmin ediyorum. E, artık yeni bir Monster sipariş ettim kendime. Yani YouTube için değil aslında ama hani hem biraz bu koronada biraz oyun oynamak istedim kendim. Ee, çocukluğumdan beri oynayamadığım oyunlar vardı. Eski oyunlar ama sağlam bir P C topladım kendime. Yani laptop, gaming laptop aldım daha doğrusu. Ee, belki onun kutu açılışınızı da sizlere nasip olursa hem çekeriz hem de e, bu Adobe'un edit programları var. Bunları da yüklemek istiyorum. Yüklersem de hem editi oradan yapmış olurum. Zaten telefondan çekiyorum videolarımı. Bunun haricinde Game Power'ın gaming oyuncu kulaklığı sipariş ettim. Onun videosu olabilir. Gaming e, yine mouse sipariş ettim Game Power'dan. İnşallah onun da videosunu çekeriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.